Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, mübarek, çok bereketli, özel günler içerisindeyiz. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz ve mübarek Ramazan-ı Şerif, KUR'AN bu ayda indiği için çok faziletli, KUR'AN Kadir Gecesi'nde indiği için Kadir Gecesi çok faziletli. Dolayısıyla Rabbimiz dikkatlerimizi Kur'an'a çekiyor. Biz de inşallah bu sohbetimizde Rabbimizin dikkatlerimizi çektiği o yüce e, kitabından Rabbimizin e, birkaç mesajını hep birlikte tefekkür etmeye çalışalım. Okuyacağımız ayeti kerimeler Enfal suresi yirminci ayeti kerimeden itibaren. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimelerden, KUR'AN surelerinden, KUR'AN-ı Kerim'den en güzel bir şekilde hisseyi, ibreti alan kullarından eylesin. Rabbimiz KUR'AN-ı Kerim'i bilen, öğrenen, manasını tefekkür eden ve hayatımızda da tatbik etmeye çalışan kullarından eylesin. Enfal suresi yirminci ayeti kerime Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve rasulehu ve la tevellev anhu entum tesma'un. Sadakallahul azim.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. E bu hitap Müslümanlara bir hitaptır. E bu da büyük bir nimettir elhamdülillah. Bizler Müslümanız. Allah'a da peygambere de Kur'an'a da inanılması gereken hususlara inandık ve Rabbimiz bizleri muhatap aldı. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Müslümanlar. Eti'ullâhe ve rasûlehu. Allah'a ve Resulüne itaat edin. E demek ki Rabbimiz bizleri bu dünyaya imtihan için gönderdi, kulluk için gönderdi. Bu dünyada bizim en önemli görevimiz Rabbimizi bilmek, onun dinini yaşamaktır. Bunun dışında çocukluğumuzdu, gençliğimizdi, evliliğimizdi, ticaretimizdi, arkadaşlığımızdı, makam mevki sahibi olmamızdı, efendim akrabalarımızdı, komşularımızdı vesaire. Bütün bu yaşadıklarımız da Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin dinine göre nasıl bir bunları değerlendirebiliriz? Nasıl Rabbimizin dinini bu saydığımız, sayamadıklarımızı tüm hayatımıza yansıtabiliriz? Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri itaat ile imtihan ediyor. Yani Allah'a itaat ve Resulüne itaat. Allah'a itaat nedir? Kur'an-ı Kerim'e inanmaktır ve Kur'an-ı Kerim'in gereklerini yerine getirmek, Peygamberimizin e, efendim sünnetlerine tabi olmak, Rabbimizin emir ve yasaklarında hassas olmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimize itaat eden ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de itaat eden kullarından eylesin. وَلَا تَوَلَّوْ عَنْهُ اَنْتُمْ تَسْمَعُونَ. Sakın ola ki böyle işittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Şimdi Allah'a itaat etmemizi Rabbimiz istiyor, Peygamber'e itaat etmemizi istiyor. <clears throat> İşittiğimiz halde ondan yüz çevirmeyin. E şimdi günde beş vakit ezan okunuyor. İşitiyor muyuz? İşitiyoruz. E camiye gelmediğimiz zaman ya da efendim seccadeyi serip efendim Rabbimizin huzuruna durma, durmadığımız zaman ne olur? İşittiğimiz halde Rabbimizin davetine icabet etmemiş oluruz. E şimdi Kur'an-ı Kerim okuyoruz ya da duyuyoruz ya da Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ya da Peygamber Efendimizin mübarek hadislerinden bilgilerimiz var mı? Var. Haramlarla alakalı bilgilerimiz var mı? Var. Rabbimizin emirleriyle alakalı bilgiler e, efendim hafızamızda, kalbimizde var mı? Var. E, bu bilgiler olduğu halde, bunları dinlediğimiz, işittiğimiz halde e, biz e, bunlardan yüz çevirir isek Allah göstermesin itaat etmemiş oluruz. Allah göstermesin Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin gazabına uğramış oluruz. Dolayısıyla Rabbimiz biz Müslümanlara diyor ki ey Müslümanlar, Allah'a itaat edin. Rabbimizin farzları namazdı, zekattı, hactı, efendim doğru konuşmaydı, Akrabaya, anne babaya, kardeşlere, komşulara iyi davranmaydı. Öksüz yetim garip kurabaya, efendim onların ihtiyaçlarını giderme konusunda hassas olmaydı. E, doğru sözlü olmaydı, hakka hukuka riayet etmeydi, selam vermeydi vesaire. Rabbimizin bütün emirlerine e, itaat etmiş olduğumuz zaman Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin rızasını kazanmış oluruz. Ancak e, bunun tersi olduğu zaman, e, haram olan işlere tevessül ettiğimiz zaman, efendim kumardı, içkiydi, yalandı, iftiraydı, faizdi, çıplaklıktı, Ramazan ayında oruç tutmamaktı, oruç tutmadığı halde açıktan yemek gibi, yani bütün böyle e, sayılan sayılamayan e, günahları ifa ettiğimiz zaman Rabbimize, Peygamberimize itaat etmemiş oluruz. Bildiğimiz halde gerçekleri yüz çevirmiş oluruz ki bu da bir Müslümanın felaketidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin kelamını işiten, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerini işiten, hayatımızda bunlara göre tanzim eden kullarından eylesin. Şimdi gelelim bir diğer ayeti kerimeye. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Yani işitmedikleri halde işittik diyenler gibi de olmayın. Yani kişi KUR'AN okumasını bilmiyor, Kur'an'dan bir ayette bilmiyor, kafasına göre KUR'AN böyle diyor, diyor. Efendim din böyle diyor, diyor. Yani dini çarpıtarak, emirleri çarpıtarak, yasakları çarpıtarak böyle e, dini ters yüz etmeye çalışan insanlar gibi olmamamızı. Neticede KUR'AN-ı Kerim bir hakikattir, büyük bir mucizedir, Rabbimizin ilahi kelamıdır. Dolayısıyla onu okumamız lazım. Okuduğumuz zaman bilgi sahibi oluruz. Hayatımıza tatbik ettiğimiz zaman da takva ehli oluruz. E, takva ehlinin varacağı yer de cennettir. Rabbimiz Celle Celaluhu KUR'AN'ı okuyan, e, bilinçli olarak KUR'AN-ı Kerim'i okuyup şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Bilmediği halde ileri geri konuşmak, dinin emirleri konusunda konuşmak, efendim bu çağda bu yasak olmaz, bu haram olmaz, bu günah olmaz gibi hezeyanlar savurmak, bunlar Allah göstermesin, Allah'a iftiradır. Allah namazı farz kıldıysa bu her çağda farzdır. Bu çağda farz olmaz, bu çağda namaz olmaz, yerlere kapanacaksın, edeceksin diye söyleyen insan hezeyenden başka bir şey söylememiştir. Efendim bu çağda faiz haram olmaz. Bu çağda efendim kadınların örtülmesi doğru olmaz. Efendim bu çağda içki haram olmaz. Efendim bu çağda efendim plaja gittiğin zaman çıplak bir vaziyette denize girdiğin zaman bu günah olmaz gibi hezeyanlar söyleyen insan Allah'a iftira etmiş olur. Alemlerin Rabbi olan Allah bu böyle olacak dedikten sonra mümine düşen ona itaat etmektir. Yoksa Rabbimizin vermiş olduğu akılla Rabbimize haşa akıllılık taslamak, efendim akıl fikir vermek gibi saçmalığa düşer ki kişi, bu da e, ben Müslümanım diyen insanın da en büyük felaketlerinden birisi olur.
Rabbimiz dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Bilmediğimiz konularda ahkam kesmekten, bilmediğimiz dini konularda fikir beyan etmekten, bilmediğimiz itikadi konularda şu şöyledir, bu böyledir diye görüş serdetmekten Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. <coughs> Enfal suresi yirmi ikinci ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri aklını kullanmayanlarla alakalı çok önemli bir ikazda bulunuyor. Tabi Kur'an-ı Kerim hep önemli ikazlar, önemli hatırlatmalar, önemli teşviklerle doludur. Bu ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu akletmeyen insanın belki hiçbir ayet olmasa da bu ayet bile olsa sadece yeter. Akletmemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu. Estağfirullah. İnne şerred devâbbi indallahi. Allah katında yaratıkların en şerlisi. Bu devap hayvan anlamına da geliyor. Yani hayvanlar, hayvan da canlı demek aslında. Yani bütün yaratılmışların en şerlisi es-summu el-bukmu. Yani onlar böyle sağır olan bir de dilsiz olan. Tabi fiziki olarak değil, özürlü olduğu böyle özürlüdür sağır ya da özürsü, özürlüdür dilsiz, bu onları kastetmiyor. Nedir? اَلَّذ۪ينَ لَا يَعْقُلُونَ. O akletmeyen, düşünmeyen, yani kişi hakikat söyleniyor, hakikati duyuyor, KUR'AN ayetini duyuyor, peygamberin sünnetini duyuyor. Bu o kadar çok açık ve net olmasına rağmen onu duymuyor. Yani duyuyor ama duymamazlıktan geliyor, anlamıyor, akletmiyor. Efendim görüyor ama bunu akletmiyor. Efendim hakikati konuşmuyor bildiği halde. Hakikati gizlemiş oluyor. İşte hakikati gizleyenleri, hakikati dinlemeyenleri, duymamazlıktan gelenleri, e, işine gelene göre hareket edenleri Rabbimiz Celle Celaluhu mahlukatın en şerlisi olarak ifade ediyor. Şer kötüdür, şer zarardır. Aileye de, ocağa da, yeme içmeye de, çoluk çocuğa da, gençlere de, toplumsal hayata da, ticarete de, yani yeryüzünde bulunan her alanda şer nerede olursa olsun adeta orayı kuruturcasına zarardır. İşte bu şerli insanlar da toplumun neresinde olursa olsun insanlara zarardır. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri özellikle bu şerli insanlar olmaktan e, korunmamızı, e, dinlediğimiz zaman teslim olmamızı, işittiğimiz zaman itaat etmemizi ve Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin e, KUR'AN ayetlerini, Peygamberimizin sünnetlerini duyduğumuz zaman ona sımsıkı sarılmamızı ve konuştuğumuz zaman da hakikati konuşmamızı istiyor. Rabbimiz cümlemizi dinleyen ve itaat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, anlayan, tefekkür eden, dinlediği zaman da bu ayetlere teslim olan, Peygamberimizin sünnetlerini bilen, onları öğrenen ve onlarla amel etmeye çalışan kullarından eylesin.
Velev alimallahu fihim hayran le esma'uhum. Yani şayet Allah, hani bazı insanlar vardır, kalpleri mühürlü deriz ya, biz onu bilemeyiz tabi. Onu Allah bilir. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani Ebu Cehil gibi bu azılı kafirlere, Ebu Leheb gibi azılı kafirlere hiçbir zaman bunlardan ümidini kesmemiş, devamlı onları anlatmıştır. Yani Allah onların kalplerini mühürlemiştir ama biz bilmediğimizden dolayı bizim görevimiz kimseyi suçlamak değil. Elimizden geldiği kadar ya tövbe eder, ya imana gelir, ya ibadetlere başlar, ya haramlardan vazgeçer ümidiyle biz ne yapacağız? O insanları elimizden geldiği kadar dinimizi anlatmaya çalışacağız. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu sakın ha siz bu tip insanlardan olmayın diye ne kadar güzel ifade ediyor ayeti kerimelerinde. Velev alimallahu fihim hayran lesma'hum. Şayet Allahu Teala onlar hakkında bir hayır dileseydi, yani bir e, hayır meydana çıkacağını bilseydi Rabbimiz e, onlara bu hakikatleri işittirirdi. Hani velev esmahum letevellev ve hum mu'ridun. E, şayet onlara işittirmiş olsaydı bile onlar bundan yüz çevirirdi. Yani kalpleri katılaşan, efendim kalpleri adeta mühürlenen bir kısım insanların durumları böyledir. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu sakın ha böyle insanlardan olmayın diyor. E şimdi günahlarla sürekli meşgul olan insanın, yani o günahtan tevbeye yanaşmaması, Allah göstermesin. Yani sanki kalbi mühürlenmiş gibi böyle bir pozisyon meydana getirir ki bu büyük bir tehlikedir. Dolayısıyla dilimizi istiğfara, tevbeye alıştırmamız lazım. Dilimizi Allah'ın zikriyle ıslak tutmamız lazım. Gönlümüzde de kalbimizde her daim Allah'la beraber olmamız lazım. Yoksa kişi bir Müslüman bir günah işlediği zaman efendim dinden çıkmaz. İçki içtiği zaman dinden çıkmaz. Ama bu büyük bir günahtır. Zina ettiği zaman dinden çıkmaz. Ama bu büyük bir günahtır. İftira attığı zaman dinden çıkmaz. Ama bu büyük bir günahtır. Faiz alıp verdiği zaman bu Allah ile harp ve harp etmek gibi büyük bir günahtır. Kişi dinden çıkmaz. Yani kişi oruç yediği zaman, oruç tutmadığı zaman dinden çıkmaz. Ama bu büyük bir günahtır. Hele açıktan oruç yediği zaman Müslümanların yaşamış olduğu bir toplum içerisinde bu büyük bir günahtır. Fakat kişi dinden çıkmaz. Ama kişi bütün bu günahları işlerken kalbinde bir sıkıntı duymuyor ise, böyle bir e, acı hissetmiyor ise, ya işte bu günahı işliyoruz, keşke işleme, işlemesek gibi böyle bir acı hissetmiyor ise Allah göstermesin. Yani kişinin kalbinin mühürlenmesi gibi bir alana doğru böyle yol alıyor demek ki bu çok tehlikelidir. Dolayısıyla hazır toprağın üzerindeyken, nefes alıyor, veriyor iken e, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Azrail Aleyhisselam bize göndermemiş, efendim canımızı almamış iken yapacağımız iş, iş nedir? Tevbe ehli olmaktır. Rabbimize her daim tevbe etmektir. İstiğfar etmek, günahlarımızdan bağışlanma dilemektir. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de otururken Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma o geldi, Efendimizin hemen bir arka tarafında oturdu. Efendimiz orada Estağfurullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Yani Rabbimize tövbe ettiğini, istiğfar ettiğini, Allahu Teala'dan af ve mağfiret dilediğini bu güzel istiğfar cümleleriyle ifade ederken o da arkada saymaya başladı. bir, iki, üç, dört, yetmiş defa Efendimiz söyledi diyor. Şimdi Efendimiz bir peygamberdir ve alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdir. Fetih Suresinin başında beyan edildiğine göre e, geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış bir peygamberdir. Zaten peygamber efendilerimiz masumdurlar. Onlar günah işlemezler, Allah onları korur. E şimdi temiz olan, günahsız olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günde yetmiş defa Allah'tan istiğfar diliyor ise, tevbe ediyor ise, Allah'a yakarıyor ise, beni bağışla, affet diyor ise, e şimdi biz e, günahkar olan kullar bundan çok büyük e, hisse almamız lazım. Niye? Biz sağa baksak günah, sola baksak günah, önümüze baksak günah, arkamıza baksak günah, televizyona baksak günah, haberlere bile bakmış olsak bir günaha girmiş olabiliyoruz. Efendim internette dolaştığımız zaman da o siteye gir, bu siteye gir, sosyal medyada o haberi beğen, bunu paylaş derken birçok günahlara ya da iftiralara ya da yalanlara ortak olmuş olabiliyoruz. Dolayısıyla en fazla tevbe etmesi gereken biziz. En fazla istiğfar etmesi gereken biziz. Dolayısıyla dilimizi istiğfara alıştırmalıyız. Rabbimiz Celle Celaluhu bol bol tövbe etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevbe ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istiğfar ehli olanlardan eylesin. <coughs> Tabi Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizi affetmek istiyor, bizi bağışlamak istiyor, bizleri arındırmak istiyor. Bütün bu ayet-i kerimeler hepsi bunun içindir. Bizlere hidayet vermek istiyor ve bizleri hidayet üzerine sabit kılmak istiyor. Ve bu hidayet üzerine bizleri ebediyen cennetinde ağırlamak istiyor. Ve orada ikramlarını bizlere lütfetmek istiyor. Bunun için Rabbimiz Celle Celaluhu bizi sevdiğinden dolayı peygamberler gönderdi, kitaplar gönderdi. İşte son kitap Kur'an-ı Kerim. O bizim hayat kitabımız ve son peygamber de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim en güzel örneğimizdir. Dolayısıyla ahirette mutlu olmak istiyorsak, ahirette ebedi cenneti kazanmak istiyorsak Kur'an'a sarılmalıyız. Ahirette mutlu olmak istiyorsak peygamberimizi örnek almalıyız. E şimdi bu Kur'an'ın da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin de hadislerinin de ahlakının da dünyaya bakan muhteşem güzellikleri var ki Topyekün dini mubini İslam, hem KUR'AN hem sünnet bizi hem dünyada mutlu kılmak hem de ahirette ebedi cehennem azabından kurtarmak, cennetli kılmak içindir. Dolayısıyla KUR'AN okuyacağız, onu hayatımıza tatbik edeceğiz. KUR'AN bileceğiz, manasını tefekkür edeceğiz. Ailemize, çoluk çocuğumuza, komşularımıza, arkadaşlarımıza, arkadaşlığımıza, anne babamıza, ticaretimize, kazancımıza, gecemize, gündüzümüze KUR'AN'ı yansıtacağız ki huzurlu olalım, mutlu olalım, Allah'ın rızasını nail olmuş olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi KUR'AN'a sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi KUR'AN'dan uzak kalmaktan korusun, muhafaza eylesin. Örneğimiz Peygamber Efendimiz, aile örneğimiz, bir koca olarak örneğimiz, bir aile reisi olarak örneğimiz, bir komşu olarak örneğimiz Peygamberimizdir. Bir akraba olarak örneğimiz Peygamber Efendimizdir. Sokaktaki bir vatandaş olarak örneğimiz Peygamberimizdir. Ticarette örneğimiz, konuşmada örneğimiz, dinlemede örneğimiz, gece hayatında örneğimiz, gündüz hayatında örneğimiz, toplumsal hayatta örneğimiz, ticari alışverişlerdeki örneğimiz, insani münasebetlerde örneğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hayatın her alanı muhteşemdir, güzeldir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar güzel bir ahlaka sahip ki Efendimiz'e inanmayanlardan, o ileri gelen kafirlerden hiçbirisi Peygamberimizin ahlakına laf edememişlerdir. Onun sözlerine laf edememişlerdir. Onun davranışlarına laf edememişlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o kadar güzel, muhteşem bir ahlak örnekliği var ki Efendimizin o ahlaklarından bir tanesine dahi vakıf olan ve ondan sonra da hidayete vesile olan birçok insan var. Cömertliğine bakmış, ya böyle bir insan olmaz, olmaz demiş ve iman etmiş, kavmini de e, İslam'a girmelerine vesile olmuş insanlar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o e, tevazusunu, efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğru sözlülüğünü, Peygamberimizin intikam almayışını, bağışlamasına bakarak iman eden birçok insan var. Dolayısıyla KUR'AN bize Peygamberimizin yolundan gitmeyi öğütler. Peygamberimiz de bizlere KUR'AN'ın yolundan gitmeyi öğütler. Dolayısıyla bizim dünyada mutluluğumuz, ahirette de ebedi saadetimiz KUR'AN'a bağlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine bağlıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi toprak altına girmeden KUR'AN'la hemhal olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ecel bizi bulmadan Peygamberimizin sünnetlerine, Peygamberimizin hadislerine, Peygamberimizin ahlakına sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin razı olduğu, memnun olduğu ve cennetlik kılmış olduğu kullarından olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan, yaşatan ve ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, sabır ehli ve oruç ehli olan kullarından eylesin.
Rabbimiz dualarımızı makbul eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Haseten dualarımızın makbul olması için, haseten geçmişlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.